19 Şubat Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Doster. Dış politikada normalleşme. İsrail'le ilişkiler hızla normalleşiyor. Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkiler normalleşti bile. Emperyalizm güdümlü ihanet, casusluk ve terör örgütü FETÖ'nün 15 Temmuz darbe girişiminin en büyük mali ve siyasi destekçilerinden olan Birleşik Arap Emirlikleri yeniden kardeş ülke oldu. Suudi Arabistan'la gergin olan ilişkiler yumuşuyor. Mısır'la görüşmeler başladı. Ermenistan'la ise yeni bir açılım süreci devreye girdi. Karşılıklı olarak özel temsilciler atandı. Uçak seferleri yapılıyor. Sırada hangi ülke var acaba? Sorularla tartışalım. Birincisi, Türkiye'nin komşularıyla, bölge ülkeleriyle sağlıklı bir zeminde mütekabiliyet, karşılıklılık ilkesi esaslı, ortak yarara dayalı ilişkilerinin gelişmesi olumludur. Ancak bu noktada şunu da unutmamak gerekir. Bu ilişkiler niçin bozulmuştur? Bundan sadece karşı taraf mı sorumludur? Türkiye'nin bu konuda bir hatası olmamış mıdır? Bu konuda tutarlı bir öz eleştiri verilmeyecek midir? Dış politikanın kişiselleştirilmesinin, duygusal tepkiler verilmesinin, karşı tarafın iç işlerine karışılmasının, dış politikayı tamamen iç siyasete yönelik olarak yürütmenin, Dışişleri Bakanlığı'nın kurumsal hafızasını ve deneyimli kadrolarını dışlamanın gerilen ilişkilerde etkisi olmamış mıdır? İkincisi, Türkiye'nin bu yönde attığı adımlar, yaptığı U dönüşleri sadece dış politikadaki yalnızlıktan, dışlanmışlıktan, kuşatılmışlıktan mı kaynaklanmaktadır? Yoksa dış kaynak, sıcak para, yabancı sermaye bulma gereksinimi de etkili olmuş mudur? Üçüncüsü, Türkiye'nin bu hamleleri yalnız ve ancak Türkiye nam ve hesabına mıdır? Yoksa bu hamlelerde ABD'nin istek ve baskısı devrede midir? Dördüncüsü, Türkiye Suriye ile normalleşme adımlarını ne zaman atacaktır? Öncelikle Suriye ile normalleşmek gerekmez mi? Bu soruları ve örnekleri çoğaltabiliriz elbette. Fakat asıl önemlisi hangi ihtiyaçtan doğdukları. Şurası kesin, Türkiye hem ekonomide hem dış politikada sıkıştığı için bu adımları atmak zorunda kaldı. Dahası Türkiye'yi bu yönde adımlar atması için teşvik eden ABD'nin de hegemonyası aşındı. Orta Doğu'daki pek çok hesabı tutmadı. İran'ın Körfez ülkeleriyle ilişkilerinin geliştiği, yine ABD'nin telkiniyle İsrail ve Körfez ülkeleri arasında İbrahim Anlaşmalarının imzalandığı, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Suriye ile ilişkilerini normalleştirme adımları attığı, Arap dünyasından Şam'a heyetlerin gittiği bir süreçte Türkiye, dış politikada bu adımları atmaya mecbur kaldı. İktidar, Müslüman Kardeşler Örgütü'ne, İhvan'a verdiği desteği azaltıyor. Hamas'la arasına mesafe koyuyor.
ABD'nin Suriye'de, Dağlık Karabağ'da, Ukrayna'da, Afganistan'da hesaplarının tutmadığı, İran karşıtı cepheyi genişletemediği bir süreçte Türkiye, ABD nam ve hesabına adımlar atmanın, ABD'ye fazla umut bağlamanın, değişen dünya dengelerini görememenin sonuçlarını yaşıyor bugün. Bu keskin dönüşler onun kanıtı. Devamı da gelecek. Tarihten ders almayanlar için kaçınılmazdır bu durum. Atatürk'ün dediği gibi, tarih ihtiyatsızlar için merhametsizdir. 19 Şubat Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Barış Doster. Dış politikada normalleşme.